Ameliyat sonrasında eğer düzenli bir yemek alışkanlığına sahip olmadığınız, eski yemek alışkanlığını devam ettirdiğiniz takdirde kilo alımına tekrar başlayabiliriz. Dolayısıyla bu duruma kesinlikle sizin bir miktar daha özen göstermeniz lazım. Kilo alabilirsiniz. Ama nasıl kilo alabilirsiniz? Özellikle karbonhidrattan zengin, sıvı ağırlıklı gıdaları düzensiz bir şekilde almaya başladığınız takdirde, egzersizlere ara verdiğiniz veyahut da hareketsiz bir hayata geçtiğiniz takdirde kademeli olarak kilo alımı söz konusu olacaktır. Buna kaçınmak için yapması gereken şeyler size aittir. Siz bunları başaracaksınız. Ameliyat sonrasında hastalarımız ortalama 3 gün kadar hastanede kalmakta. 3 gün sonra taburcu etmekteyiz. Fakat hastalarımıza normal bir katı gıdaya geçiş sürecimiz yaklaşık 1,5-2. Aydan itibaren olmaktadır. 15 gün boyunca, 2 hafta boyunca hastalarımıza sadece berrak sıvı diyet vermekteyiz. Bu arada protein desteği vermemiz lazım. İkinci haftadan itibaren yumuşak gıdaya geçiyoruz. Birinci ayın sonundan itibaren kademeli olarak yumuşak katı gıda geçimi söz konusu. Dolayısıyla yemek yeme alışkanlığı dışındaki özellikler açısından normal hayatınızda birinci hafta itibaren geçebilirsiniz. Ama yemek yeme alışkanlığı açısından 1,5 aydan sonraki süreçte normalleşme söz konusu olacaktır. Ama elbette ki erken dönemde kilo vermekle alakalı yaşayacağınız mutluluk size hayata daha çok bağlayacağını unutmamızda fayda var. Obezite cerrahisi sonrasında geride kalan midemiz hacmi azalsa da size bir mide görevi yerine getirmektedir. Dolayısıyla fonksiyonel olarak tüp mide ameliyatı sonrasında herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Çünkü normalde iki tür mide ameliyatı vardı. Bariyatrik cerrahi ameliyatı vardı. Birincisi kısıtlayıcı ameliyatlar. Yani biz bu ameliyatta sizin yemek yemenizi engelleyici işlemler yapmaktayız. Şu anda en çok yapılan ameliyat tüp mide ameliyatı ve kısıtlayıcı bir ameliyattır. Diğer tür ameliyatlar ise malabsorptif dediğimiz emilimi engelleyici ameliyatlardır. Bypass diye bilinen ameliyat türleri. Bypass cerrahisi olan bir kişinin elbette ki bundan sonraki hayatında emilim problemi yaşama ihtimali söz konusu olabilir. Bunun için bu kararı kesinlikle sizin hekiminizin karar vermesi, sizin isteğinize buna karar verilmemesinde fayda vardır. Dolayısıyla normal hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kısıtlayıcı bir mide ameliyatı olduktan sonra, şişmanlık da ortadan kalktıktan sonra normal, hiçbir sorun olmadan herhangi bir organınızda, akciğerinizde, kalbinizde veyahut da karaciğerinizde bir sıkıntı yaşamadan rahat hayatını devam ettirebilirsiniz. Obezitenin tedavisinde cerrahi olmak tek başına yeterli değildir. Siz cerrahi olabilirsiniz. Çok başarılı bir ameliyat da geçirebilirsiniz. Hatta ameliyattan sonraki erken dönemde çok ciddi kilo da verebilirsiniz. Ama önemli olan bunun devamlılığının sağlanmasıdır. Bunun devamlılığının sağlanması tamamen size bağlı. Eğer yemek yeme alışkanlığınızı düzeltmediğiniz takdirde, hareketli bir hayata geçmediğiniz takdirde aynı kiloya ulaşma şansınız söz konusu olacaktır. Dolayısıyla buradaki önemli olan sizin Birkaç saatlik bir ameliyat, 3-5 günlük hastane yatışındaki başarı değil, sizin ameliyattan sonraki uzun dönemde yapmak istediklerinizle alakalı başarınız olacaktır. Dolayısıyla bu konudaki en büyük sorumluluk size aittir. Bunun farkında olmanız lazım. Obezite cerrahisi olmadan önce hayatınızda ciddi bir değişiklik yapmak gerektiğini ve buna inandığınızı ve yapacağınızı hekiminize ve ailenize göstermeniz lazım ki böyle bir sorumluluğu, riski herkes üzerine alabilsin.